Burası sonradan yapıldı.
Ben senin olsam bir tane buraya direkt dikerim.
Meyveciler, Seyyar Pazarcılar Federasyon Başkanı Ali Karaca ile Bolu Manavlar ve Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı Mustafa Altındal, Bolu'nun Kültür Mahallesi'nde bulunan pazar alanını ziyaret etti. Esnaf ile sohbet eden Federasyon Başkanı Ali Karaca, vatandaşlara pazardan alışveriş yapmaları yönünde çağrıda bulundu. Karaca, maliyetlerin arttığını ifade etti.
Zaten bugün e, vatandaşın alım gücünü değerlendirirseniz enflasyon değerlerini bile e, gerek hükümetimiz olsun, devletimizin kurumları olsun, e, maliye olsun, pazar yerlerindeki fiyatlardan belirliyor. Ama pazar yerindeki fiyatlara baktığınız zaman e, Türkiye'de o kadar e, o kadar üç, beş, on sefer deflasyon olmasına rağmen, fiyat artışları, maliyetlerin artmasına rağmen geçen yılki fiyatlar arasında herhangi bir fark göremiyoruz. Çünkü niye diyeceksiniz? Geçen yılda domates yirmi liraydı, on beş liraydı pazarlarda. Şimdi bakıyorsun pazarlarda yine yirmi lira, on beş lira, yirmi beş lira ürünün kalitesine göre. Ama maliyetler çok arttı. Maliyetlerden kimse bahsetmiyor. Tarlada domates on lira, pazarda yirmi lira, markette yirmi beş otuz lira diye sürekli bunun haberi yapılıyor ama aslında burada maliyetlerin anlatması gerekiyor. Çünkü mazot fiyatları durmadan biliyorsunuz arttığından dolayı, işçilik maliyetleri durmadan arttığından dolayı ve ürünün üretilirken ürüne harcanan gübresi olsun, ilacı olsun, mazot olsun, bu tamamen maliyetlerin artmasıyla beraber ve işçiliğin de artmasıyla beraber fiyatların artması gayet normal.
Başkan Karaca, pazar kurulduğu günlerde marketlerin indirim yaptığını, diğer günlerde zam yaptığını belirtti.
Biz pazar fiyatlarına baktığımız zaman gerek marketteki fiyatlara bakın, mukayese ettiğiniz zaman pazar yerleri marketten daha ucuz. Ben her zaman şunu söylüyorum. Günübirlik taze sebze meyvenin adresi pazar yerleri. Ben vatandaşımız şimdi işi kolayına kaçıyor. Hemen evin altındaki markete gidiyor. Ve o gün için pazar yerinde aynı gün kurulan marketler oluyor. Marketler o gün biraz fiyat indiriyor ama ertesi gün gidin o fiyatlara ürün bulamazsınız. üç katı, beş katı. Bu tamamen kurulan, vatandaşa kurulan bir tuzak. Ve özellikle bu son e, yıllarda baktığınız zaman vatandaşın olmazsa olmaz yerleri pazar yerleri. Pazar yerleri şunu gezin. Gerçekten vatandaşın asgari ücretliye, emekliye ve üst tabakaya göre herkese göre ürün var. Yani gidersin malın kalitesine göre burada bir emeklinin arayacağı ürün de var. Orta sınıf bir vatandaşımızın alacağı ürün de var. Ve üst tabaka insanlarımızın alacağı ürünler var. Hepsi mevcut.